Türkiye İş Bankası İş C T R haftalıkta daha önceki şeylerde bahsetmiştik. Şu bölgeden aldığı destek çok güzel. Bundan sonra on, on bir, on ikiden on beşe gidişi güzel ve tepe noktasında on yedi altmış bir en yüksek fiyat yaklaşık o, o bölgede. Şimdi burayı gözetliyor. Önünde bir şey yok gibi görünüyor. Fakat bakalım günlükte baktığımız zaman işte haftalık gibi olmuyor. Aşağıya boynunu yukarı hiç ulaşamadan bile çevirmiş gibi duruyor. dört saatlikte daha yakından bakalım. Bize net bir şey söylemiyor. Saatlikte şu alan bir çanak gibi yürür mü demiştik. Çanak gibi yürümedi altta. Ama saatlikte yine de bu bölgede yaklaşık sanırım bu buna denk gelecek mi? Yaklaşık denk gelecek. yüzde dörtlük, yüzde beşlik bir böyle birikim alanı gibi aşağıda al yukarıda satlık bir alan da oluşmuş. Bu bölge bu anlamda saatlikte en azından on beş yetmiş ikinin, yani on beş yetmiş diyelim, on beş yetmiş altında saatlik mum kapatacak mı takip edilebilir. Tekrar destek alacak olursa bu bölgedeki bir birikim sağlanabilecek mi izlenebilir.